Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte bana bir Quantum çıktı arkadaşlar. 5 tane ve kardeşime bir Quantum çıkmıştı bir tane. Bugün bunun videosunu yapmak istedim yani. Quantum sonunda çıktı diye. Şimdi arkadaşlar işte bir gün oyuna girdik. Beta kasası vermişti. Tabi oraları ben almadım videoya. Çünkü Quantum falan önemli bir şey çıkmaz diye almamıştım. Çünkü hesabıma da ilk defa Quantum çıkmıştı. Çünkü bana hiç Quantum çıkmamıştı yani. Bu zamana kadar hiç Quantum çıkmamıştı Zula'da. Neyse abi. Oyuna girdik, beta kasasını açtım. Quantum çıktı. Direkt hemen kayda aldım videoyu. Ve böyle bir video oldu. 5 tane Quantum çıktı o kasadan. 5 tane Quantum açtık. 17 Kasım'da olmuştu. Beta kasasını vermişti oyun. Ve 17 Kasım'da da bu video çekmişim zaten. Büyük ihtimalle bu yani 3-4 gün sonra falan bir kanal olur. Hani şimdiden söyleyeyim yani 17 Kasım'da çıktığını. Şöyle izleyelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle bastım. Bakın. Böyle bir tane şeye girdik sunucuya. Ve gördüğünüz gibi süper kuantumlar burada. 5 tane kuantum çıktı. Bakın. Tar 21'e çıktı gençler. Tar 21'e çıktı. Sonrasında DSR 1'e çıktı. DSR 1'de hani güzel bir nişancı tüfeği ona çıktı. Onun dışında bir sunucu değiştirmiştim. Geri gelin gördüğünüz gibi. 3 tane kalmış. Bir tane daha açtım. Gördüğünüz gibi. Ve M468 çıktı. M468 çıktığı zaman yani çok güzel oldu gerçekten de. Çünkü güzel ana silahlardan bir tanesi M468. Vector çıktı ona herhalde. Yani Vector'da. Bu sefer de kime çıkmış? Mehmetçik Pro'ya çıkmış gördüğünüz gibi. Mehmetçik Pro'ya zehir susturucu çıktı. Sonrasında enerji modunu açalım dedik. Enerji moduna geçtik. Gördüğünüz gibi. Bunu açıyoruz. Bir tane kalmış. Sonuncusunu açtıklarımız zaman M6 EVC çıktı. Şimdi bu bitti. 14 Kasım olması lazım. 14 Kasım'da da kardeşime bir çıkmıştı. Bu da arkadaşlar Destansı Kadın Kasası'ndan çıkmıştı. Destansı Kadın Kasası Eren herhalde kardeşime yani rekabetçi maçından vermişti ödül olarak. Ve ona da bir tane Destansı Quantum tutucu Grand Prix'si verdi. Ona da biraz kötü bir silah çıktı. Zigana'ya çıktı. Ama olsun. Sonuçta bir Quantum var onun da artık. Onun da arkadaşlar iki tane silah vardı. DSR 1 ve Boron 2'de Quantum vardı. Onun da 3. Quantum oldu. Böyle bir video çekmek istedim. İnşallah beğenmişsinizdir.
Böyle bir video oldu gençler. Quantum sonunda çıktı yani. Çok bekliyorum. Gerçekten ben kendi hesabımı mesela Forsuk'ta hesabımı bundan bir 6-7 ay önce falan açmıştım. Ve o zamandan bu yana kadar hiç çıkmamıştı. Sonra çıktı gençler. Böyle bir video yapmak istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.